A little
Uf, iyi bir savunmaya güzel bir kontra teknikle karşılık geldi.
for the single
Bakın herkese merhaba arkadaşlar. Ben antrenör Ebubekir Kurtcephe. Bugünkü videomuzda Arman Tsarukyan'ın katıldığı bir tane karate kombat müsabakasını izleyeceğiz.
towards Zaynukov.
Onun grappling e, tam kurallarına hakim değilim ama tahminimce B J J'nin böyle duvarlı versiyonu gibi bir şey.
Might try and be, but see how that goes. We had a better <laughs> prediction on that than our opening exhibition series bout tonight. Trying to strip to the two on one quickly is Tsarukyan.
Büyük ihtimal serbest güreş yapacaklar burada. Bu tarz müsabakalarda yani videoyu buluyorum ve ilk kez sizlerle birlikte izlemek istiyorum ki yani doğrusuyla yanlışıyla aynı anda tepki verelim ve evet, şu an mücadele köşede devam ediyor.
This is a fun grip to roll. Yeah, you can roll through on this really nicely. Well, doesn't do so, but does pick up Tsarukyan's left
Arman Tsarukyan bir tane kol e, blokla rakibini duvarlara kadar itti.
position. Four.
Burada bir yakalamaya çalışıyor. Burada Arman'ın yapmaya çalıştığı şey rakibin e, bacaklarını bulmaya çalışıyor.
Neither one so
Oradan aşağı doğru çekerek yere almak istiyor ama rakibi de bloklardan karşılık veriyor.
to alleviate the Russian to get the win.
Duvarın avantajını kullanıyor. Tabii normalde e, bacağı buraya kadar çektikten sonra buradan kurtulma şansınız yok. Rakip size her türlü yere alır. Ama duvarın avantajını kullanıyor.
Tsarukyan working well on body lock.
Buradan bir bacak değiştirdi ve Arman'ın üstüne çıkmaya çalıştı.
Though,
Ama Arman'ın takibi güzel. Bakın. Kontrolleri aynı şekilde devam ediyor. Bilekler burada. Rakip sizin burada bileğini tuttuğu zaman şu parmakları arkadaşlar, tamam mı? Dışa doğru çevirerek kendi rakibin bileğini kendiniz tutabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Eli buradan bu rotasyonla çevirip rakibin bileğini tutuyorsunuz. Burada bu tutuşta full komple Arman avantajlı. Hem bileği almış hem ellere bakın içte. Güreşte elleri içte olan kazanır. Elleri içte ne demek? Koltuk altlarının içine parmaklarla ya da işte boynu parmaklarla siz tutuyorsunuz. Burada bakın rakibin eli nerede? Arman'ın kolunun dışında. Arman'ın eli nerede? Rakibin kolunun içinde. O yüzden rakibi avantajı vermek istemiyorsanız bu şekilde el değiştirerek az önce burada şu an yaptıkları gibi içi bulmaya çalışın.
time to get the arm close eyes. Tsarukyan's looking to lift the elbow though.
Arman yine kol bloklardan bir arama peşinde.
Doesn't work for a throw Michael. Back to that two on one.
Elini koltuk altına getirdi.
Digging a bit.
Burada ne yapabilirsiniz? Bakın rakip bileği vermiyor. Eğer rakip bileğini de izin verirse buradan bileğini tutup koltuk altında bu şekilde yana doğru çekerken bileği de aşağı doğru çekip arkasına geçmeye çalışabilirsiniz rakibin.
The underhook here.
Bakalım deneyecek mi? Yok. Rakip izin vermiyor.
Well, again, it's early. They're not too slippery yet. That upper body wrestling can pay dividends early on. It's a little bit harder as the, the fight progresses.
Şu an mücadelede bir şey yok. Karşılıklı blok arayışları devam ediyor aynı şekilde.
Again, he left to strip to it.
Evet. Arman Güzel bir deneme yaptı. Burada ne yaptı? Bakın iyi izleyin. Elini koltuk altına soktu. Rakip burada doğal bir tepkidir bu. Yani bu koltuk altından kurtulmak istiyorsanız ve herhangi bir eklemi tutamıyorsanız geri adımlarsınız ki vücudunuzu rakipten uzaklaştırırsınız. Doğal bir tepkidir. Ve Arman bunu çok güzel bir ekstra kontraya çevirdi. Uzaklaşan vücut, adam kafası eğik olduğu için aşağı doğru çekti ve bir boyunduruk aldı burada.
Yeah, good snap down here. Has arm control.
Güzel takip. Ama sonunu getiremedi. Tabi burada getirebilirdi. Ama bu takipleri yapabilmek profesyonellik istiyor. Ve Arman'da onu görüyoruz şu an.
Oof. Mercy grip, so, <laughs> so unpleasant. Yes.
Bu tarz şeyler ince olarak gözükebilir.
You see over and over.
Önemsiz gözükebilir ama güreşte oyunu açmak için çok önemlidir bu tarz takipler.
Tricep.
Siz de rakibin her adımını izlemeniz gerekiyor.
See into this two on one. He's got it again.
Yine bir kol blok aldı. <clears throat> Kol bloktan aşağı çekmeye çalıştı ama sıyrıldı rakip oradan.
You can throw it for a single. You can try
Birkaç tane fake gösterme yaptı. Rakipten bir çift alış denemesi.
with the shot there.
Başarısız, kötü bir dalış.
Two minutes left in this opening period. This is under our typical pitch submission series rule set. Two five-minute periods with a third if they draw.
Evet, Arman iki koltuk altını da buldu şu an.
This time.
Bakalım bele girebilecek mi? Burada amaç şudur. İki koltuk altında bu şekilde aldığınız zaman yapabileceğiniz birkaç teknik var. Bir tanesi bu iki koltuk altını bu şekilde yukarı doğru kaldırarak bele girmek. İkincisi bunları yana doğru çekip yine bele ya da bacağa girmek. Üçüncüsü yine kaldırıp bu bacağınızı rakibin arkasına takıp aşağı inmek. Bakalım Arman burada bir şey bulabilecek mi? Rakip izin verecek mi? Rakip hemen blok kontrolüne geçti. İzin vermiyor yaklaşmasına. Sıyırarak arama denemesinde rakipten bir dış çangal, iç çangal pardon. Rakip Arman üstüne gelirken bir iç çangal denemesi yaptı ama başarısız.
Oh, diving on the single, unable to pick it up.
İki taraf da çok kontrollü. Şu an bir Arman'ın ilk dakikada bulduğu dalış haricinde kol bloktan
Battling Again, good snap down.
mücadelede başka bir pozisyon çıkmadı.
Rakipten bir dalış, Arman Sprawl karşılık verdi.
Hard it is to get in on the hips here. That's why they're fighting off the body ties so much. Hips are so far back.
Bakın kol bloklarını hiç bırakmıyor. Rakibin hiç kendisine kontrol etmesine izin vermiyor.
Gonna look to shut in his two on one for the Russian tie. There he goes. But that's just gonna keep getting progressively harder, slipperier it gets.
Kol çekmeden dalış denemesi rakipten ama yine başarısız.
That's the thing. And especially when you try to take somebody down, once they start sweating, then it's very
That's when you have to start really looking in on the legs. And there's the first motion at a full shot from Tsarukyan.
Yeah.
Evet, ilk devre bitti.
It's probably gonna go earlier on.
Şimdi
Take a look back at some of that hand fighting. This is so attritional right now.
mücadelede olan aktif anlara bakalım. İşte Arman'ın burada bir boyunduruğu vardı. Burada o tutturamadı tam olarak. Taktiksel antrenman çalışırken şuna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Good attempt at the Uchimata.
Müsabakada her zaman birinci devre, ikinci devre ve üçüncü devrede işte oluşan durumlar, e, gireceğiniz teknikler değişiklik gösteriyor.
Of course, Tsarukyan was able to back him into the corner one time earlier on.
Bunların sebeplerinden en büyüğü de rakibin terlemesi. Mesela bizim güreşte, e, devre arasında rakibi silmek var.
Two shot attempts.
Bazı, çoğu branşta yok ama bizde var. Rakibi siliyorsun ama buna rağmen hemen ilk on beşinci saniyeden sonra ikinci devrenin rakibinin bu vücudundaki bu şekilde ter senin bütün tekniklere girmeni engelliyor.
Trying to calm, balanced. The Armenian definitely getting the better of it. Now, if I was the ref, I would be looking to towel.
Ne kadar silersen sil.
Well, there you go. <laughs> The corner's doing it anyway.
Bakın siliyor ama fark etmiyor. Bir şey değişmeyecek yani.
Looking to towel these guys.
O yüzden maç içinde bir şeyler düşünürken, taktik düşünürken de bunları göz ardı etmeniz gerekiyor.
Yeah, that uh, I was just it almost looks like they threw water all over. I mean, that's how much they shine.
Göz ardı etmemeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli. Evet, ikinci devre başladı. Biraz ileri sararak izleyebiliriz aslında. Ya ben de sizle beraber ilk kez izlediğim için teknik çıktı mı, anlatabilecek önemli şeyler var mı?
Ropes here.
Tam olarak hakim değilim ama ilk devrede ne kadar teknik çıkmasa da kontroller ve bloklarla alakalı güzel şeyler öğrendiğimizi düşünüyorum.
Harassing the head constantly.
Bakın Arman'ın takibi çok iyi. Ve Arman'ın kafasına da iyi bakmanızı istiyorum. Mücadele yaparken bakın. İki sporcuya da bakın. R- rakibin omuz hizalarına hep hakimler. Kafalarını eğmiyorlar ki ilk eğmede mesela bu şekilde eğdiğinde az önce boyunduruk yemişti.
Now, Tsarukyan,
O yüzden bu dayamaları saymıyoruz tabii ki. Bunlar normal dayamalar. Karşılıklı burada bir eğme söz konusu değil.
you And once you
Güreşirken kafanız da vücudunuzun diğer organları kadar çok önemli.
away,
Evet, birazcık daha hızlanmaya başladı tempo. Evet, rakipten güzel bir dalış denemesi ama Arman onu da savunmayı başardı. Bakın terden dolayı yeteri kadar koltuk altına artık giremiyor. Mücadele biraz daha karşılıklı göğüs göğüse olmaya başladı.
any purchase on any, somebody has got to take it. Not one of those instances where you take get on the ramp.
Fainting.
Evet, tempo buralarda artmış gibi gözüküyor. Bakalım.
Makes it harder to breathe.
Hmm, burada bir şey olmuş.
Yeah, this is where two wrestlers
Evet, Arman kötü bir dalış.
of
Dalışın kötü olmasının sebebi şu.
this is where two wrestlers
Aslında burada bu bacak önde kalmış. Buraya bir dalış yapabilirmiş.
against each other.
Orada kaçırdı ve tekrar uzaktan bir giriş denemesi. Bakın, dalışın aslında kötü olmasının sebebi bu ayak ya bir terden ya da işte hız kaybından dolayı falan öndekine tam olarak yetişemiyor. Öyle olunca daha daha girmeden bakın rakip sprawl'a başlamış. Ha, burada bu dalışı tamamlamanız çok zor. Buradan rakip boyunduruk almış. Bakalım oturtabilecek mi yoksa Arman buradan bu şekilde sıyrılabilecek mi? Bakın buradan sıyrılmak istiyorsanız da boyunduruktan, şu an çünkü rakip tam oturtmadığı için sıyrılma şansınız var. Yapabileceğiniz iki tane hamle var. Bir, buradaki elinizi rakibin beline götürüp bu kafayı buradan yandan yukarı doğru çıkartıp bu tuttuğunuz kolla da buradan yana, yana doğru dönebilirsiniz.
A little bit of a step
Burada da aynı şekilde bu kafayı buradan çıkartıp hafif kalçanıza buradan aşağı doğru oturarak buradan çıkabilirsiniz.
down
Ya da burada Arman'ın yaptığı gibi üçüncü seçenekte artık burada denk gelmiş. Bu aşağıda gelmezdi, mümkün değil. Rakibin elleri sıyrılmaya başlamıştı ve ellerini oradan çıkarttı. Yorumlarda şunu belirtmenizi istiyorum.
this one.
Bu şekilde sizinle beraber ilk kez mi izleyeyim maçları, yoksa daha öncesinde çok fazla teknik çıkmış maçları mı bulalım?
Onlar üzerine tekrar bir analiz mi yapalım? Buna siz karar verin. Ya da incelememi istediğiniz spesifik maçlar varsa telifsiz olmasına dikkat edin.
Feint
Eğer yorumlarda belirtirseniz onların da analizini yaparız.
in here. Slippery by
Aynı şekilde birkaç tane daha dalma denemesi oldu.
the kind of thing they're going to have to do.
Ama yine Arman savundu.
Mix up the timing.
Son bir dakika. İki devre mi acaba bu? Üç devre mi yoksa? Evet. Artık biraz daha kızıştı işler. Biraz daha bodozlama yürüyüşlere gidiyorlar rakibe doğru ama yine kontrollüler. Olması gereken seviyedeki gibi. Arman bacağı buldu burada rakibinin. Evet, aslında bacak önünde kalmış gibi bir şey olmuş. Rakip e, Arman'ı savunmak için sprawl yaptığında yana doğru dönüyor ve bacak Arman'ın önünde kalıyor. Bakalım buradan bastırabilecek mi? Yapabileceği en iyi savunmalardan biridir rakibin. Burada. Bakın koltuk altından tutmuş. Ayakları da içeride. Şu an en iyi savunmayı yapıyor. Buradan e, Arman'ın rakibin bacağını çıkartıp ya da oradan aşağı indirmesi lazım.
Closest we've got to a finishable position. A little
Uf, iyi bir savunmaya güzel bir kontra teknikle karşılık geldi. Bakın.
It's the closest we've got
Bunu nasıl yaptı? Buradayken söylediğim gibi iyi bir savunmaydı. Burada rakibin tek yapması gereken koltuk altını aşağı doğru bastırırken bu arkadaki, arkadaki ayağını Arman'ın ayağının arkasına takarak
to a finishable position.
izleyin. Gelmiş bile vücut bak. Arkadaki ayağının arkasına hop ve oradan yere aldı.
Gets the takedown. That was beautiful. Kind of Basami entry. I see it fully, but that's on scissor work.
Acaba bu maçın gidişatını değiştirdi mi bu teknik?
Seconds left. Already a good sign when you grab a single and then stop and go static.
Çünkü maçta çok fazla aksiyon olmadı. Arman'ın bir ilk devrede bir pozisyonu vardı. İkinci devrede de rakibin burada bir pozisyonu oldu. Ama genel olarak baktığım zaman baskıyla ve denemeyle Arman sanki daha çok puan toplamış gibi derken bir tekrar bir dalış geldi. Rakibi duvara aldı Arman. Aşağı doğru indirdi ve bitti.
I wonder if that does it for Tsarukyan.
Belki de bu dalış ona kazandırmış olabilir.
To draw.
Burada çok güzel bir... Evet bakalım.
See just for that.
Maçın sonucu ne olmuş? Kim kazandı? Son dalışla beraber Arman mı yoksa rakibi mi kazandı?
Your winner from the red corner,
Evet, Arman kazandı.
Tsarukyan. Tsarukyan.
Bu da değişik bir video olsun istedim bu şekilde, farklı bir branşta ama yine içinde grapling var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.